Yağlık ayçiçeği alım fiyatı 16 liraya yükseltilmeli. İyi Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi tarafından 12 lira olarak açıklanan yağlık ayçiçeği alım fiyatının yetersiz olduğunu söyledi. Yokuş, üreticinin maliyetlerinin göz önüne alınarak yağlık ayçiçeği alım fiyatının en az 16 liraya yükseltilmesi gerektiğini ifade etti. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenen Gençler Tarım ile Buluşuyor programında yağlık ayçiçeği alım fiyatını açıkladı. Kirişçi, Sayın Cumhurbaşkanımızın da onaylarıyla inşallah ayçiçeğimizin alım fiyatlarını 12 TL kilogram üzerinden devam ettireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun dedi. İyi Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, Bakan Kirişçi'nin açıkladığı yağlık ayçiçeği alım fiyatının çiftçiyi memnun etmediğini söyledi. Çiftçinin ayçiçeği ellerinde kaldı. Çiftçilerimiz buruk bir ayçiçeği hasadı gerçekleştiriyor diyen İyi Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, İktidarın gümrük vergisini kaldırmasıyla birlikte dışarıdan sürekli ayçiçeği yağı geliyor. Tüm zorluklara rağmen üretim yapan çiftçimizin ayçiçeği ise ellerinde kaldı. Tarım Bakanı Vahit Kirişçi geçtiğimiz gün Konya'da yağlık ayçiçeği alım fiyatını 12 lira olarak belirlediklerini açıkladı. Ama hangi kurumun alacağını açıklamadı. Şu an Toprak Mahsulleri ofisleri bile Bakan Kirişçi'nin açıkladığı fiyatın altından yağlık ayçiçeği alımı yapıyor şeklinde konuştu. En az 16 liraya yükseltilmeli. Geçtiğimiz yıla oranla çiftçinin maliyetinin katlandığını ifade eden Yokuş, yağlık ayçiçeği alım fiyatının en az 16 lira olması gerektiğini söyledi. İktidara yağlık ayçiçeği alımlarında belirsizlikleri çözmesi çağrısında bulunan Yokuş, çiftçimiz girdi maliyetleri geçen yıla göre katlandı. Gübre, tohum, mazot gibi kalemlere gelen fahiş zamlara rağmen çiftçimiz üretim için elinden geleni yaptı. Bunca zorluğa rağmen AKP iktidarı çiftçimize maliyetinin de altında bir alım fiyatı açıkladı. Zaten her geçen yıl ayçiçeği ekim alanlarında daralma yaşanıyor. Açıklanan fiyatla birlikte ayçiçeği ekim alanları daha da daralır. Bu yüzden çiftçimizin üretimden küsmemesi için yağlık ayçiçeği alım fiyatı en az 16 liraya yükseltilmelidir. Bunun yanında şu an Konya Ovamızda çiftçilerimiz yağlık ayçiçeği satabilmek için günlerce kuyruklarda bekliyor. Çiftçimize bu eziyeti yaşatmayın ve bir an önce bu belirsizlikleri çözüme kavuşturun dedi.